Merhaba, ben Kağan Şenkeser. Bugün sizlere görüntü işlemede kenar tespiti ve resim blurlama nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk olarak kütüphanemize ekliyoruz. Ardından resmimizi okuyoruz. Resmimizin kenarlarını bize göstermesi için kullanacağımız fonksiyon cv2.canny fonksiyonu. Bunun ilk parametresinden resmimizi, ikincisinde birinci threshold değerini ve ikinci threshold değerine giriyoruz. Burada threshold değeriyle oynayarak elde ettiğimiz sonucu değiştirebiliriz. Bunu şu şekilde göstereceğim zaten. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir sonuç elde ediyoruz şu anki threshold'umuzdan. Bu şekilde. Bunu 128 yerine 50'ye 50 yaparsak daha kirli bir resim elde ederiz. Bunu arttırıp azaltarak elde ettiğimiz sonucu da değiştirebiliriz. Ama ne yaparsak yapalım, hani etraftaki gürültüyü temizlemenin tam olarak kolay bir yolu yok. Yani bu şekilde yaptığımız takdirde. Bu yüzden çok güzel bir fonksiyon olan, çok güzel bir özellik olan blurlamadan bahsedeceğim. Hemen blurlu resim diyelim. cv2.blur fonksiyonumuz. İlk olarak hangi resmi kullanacağımızı tabii ki de image'ı kullanacağız. Ardından bizden k-size. K-size dediğim kernel size. Kernel size ile ilgili detaylı açıklamayı buradan bulabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde anlatıyor kernel'ların ne olduğunu, nasıl kullanıldığını, ne işlere yaradığını. Ama buna şimdi değinmeyeceğim. Kernel size'ımız boyutu arttıkça, yani örneğin 5'e 5'lik bir size olsun, resmi bir miktar blurlayacaktır. Hatta bunu da görelim nasıl bir blurlu olduğunu. Normal resme kıyasla baktığınız zaman resmin blurlu olduğunu açıkça görebilirsiniz. Kernel size'ı arttırarak 5'e 5'lik yerine bir 8'e 8'lik denersek daha da blurlu olduğunu görebilirsiniz. Bunu arttırdıkça blur'un da şiddeti artmaktadır. Şu anda gördüğünüz gibi kenar tespiti uyguladığımızda bu şekilde bir görüntü almaktayız normal resimden. Bunun yerine blurladığımız resmi kullanırsak kenar tespiti için bu sefer alacağımız sonuç bizi daha mutlu eden bir sonuç olur. Etraftaki gürültülerin çoğundan kurtulmuş olduk ve arabanın anahtarına çok daha iyi bir şekilde kavuşmuş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.